Merhaba arkadaşlar, ben İsmail, lakabım Kafa Basmail, M D Gamers kanalından. Arkadaşlar bugün sizlere Agario oynayacağım. Arkadaşlar benim başım da bugün çok agarıyor. Yani var ya, dedim ki açayım bir Agario oynayayım dedim. Arkadaşlar bu Agario'yu açmamın sebebi, her zaman tabi Agario oynamayacağız. Şimdi sohbet etmek amaçlı açtık. Öyle bir şey yapalım dedik. Hem sohbet ederiz dedik, hem oyun oynarız dedik. Başlayalım. Arkadaşlar Deniz e, D C Universal diye bir oyun çekmiş. Hiç o tür oyunları sevmem ama güzel oyundu. Yerim ulan bak git. Yerim lan. Laz herhalde bu adam. Arkadaşlar o tür oyunları hiç sevmem ama güzel oyundu. Yani beğendim o oyunu. Allahu Ekber dedim. Yok oyuna demedim. Adama dedim. Arkadaşlar evet dediğim gibi işte güzel yapmış. Arkadaşlar benden Wolf Team Metin iki gibi oyunlar beklemeyin. Bu oyunu açmamın sebebi öyle şey yapmak için, sohbet etmek için açtım arkadaşlar. Diğer videom ise zıplayan jöle oyunu olacak. Ben hem telefon hem Android üzerine vid-, oyunlar çekeceğim için zıplayan jöle videosu çekeceğim. Ve ondan sonra, e, bu, o hani bir telefon bir Android ya, sırayı bozmadan bir öyle bir böyle bir öyle bir böyle gideceğiz. Ondan sonra arkadaşlar Hüseyin yallah. Ondan sonra arkadaşlar G T A beş videosu çekeceğim. Ondan sonra Mortal Kombat, ondan sonra Call of Duty'ye. Öyle öyle gideceğiz arkadaşlar. Sırayı bozmadan bir telefon bir bilgisayar, bir telefon bir bilgisayar gideceğiz arkadaşlar. Yalnız benim başım çok agarıyor. Gerçek diyorum. Arkadaşlar Mirat Nebulous çekmiş. Bu Nebulous'un bir şeyi tersi. Bu da agarıyor arkadaşlar. Nebulous da buna şey çıktı. Rakip çıktı. Güzel bir oyun çünkü. Nebulous güzel bir oyun. Benim telefonumda da var. Ama Nebulous çekmem çünkü Mirat çekti arkadaşlar. Benim bu oyunu açmamın sebebi dediğim gibi sohbet edeceğiz bugün öyle. Hem oynayacağız. Bakalım listeye girebileceğiz mi? Evet dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlara atın hangi videoyu istiyorsanız, hangi oyunun videosunu istiyorsanız biz çeker atarız. Bir tane video çekip attım YouTube'a. M T A San Andreas bir beş, bir dört değil bir beş özellikle. Bandicam sorun yarattı YouTube'a atarken video bozuldu. Sadece masaüstü görünüyordu. Bundan dolayı sizlerden çok özür diliyorum. Ve arkadaşlar bunu telafi ettim. Yani düzelttim. Bandicamı tamir ettim. Düzelttim arkadaşlar onu. Abi sen kimsin ya? Gitsene ya. Ya bu adam kim ya? Polis yok mu polis? Evet dediğim gibi arkadaşlar biz devam edelim. Arkadaşlar bandicamı düzelttim. E, diğer bilgisayar videom, e, dediğim gibi şey olacak. Call of Duty olacak. E, Need for Speed Underground da çekebilirim. Ama bak kesin değil. Call of Duty kesin ama G T A beş kesin değil. Çünkü G T A beşi isteyen yok. Abi atın yoruma, ben çekerim. Siz atın yoruma. Call of Duty dört mü beş mi ne çıkacak? Onu bekliyorum. O çıkarsa onun videosunu çekeceğim. Sizlere.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi işte YouTube'a şey e, yorumlara atın siz hangi oyunu çekiyor, hangi oyunun videosunu istiyorsanız biz atarız. Arkadaşlar Mirat sadece Android ve, ve telefon oyun videoları çektiği için Nebulous çekti. Diğer videosu Poyo olacak. Poyo mu? Po mu? Onun arkadaşlar şeyi dünya rekoru. Dünya rekoru varmış onun. Arkadaşlar onun dünya rekorunu çekecek. Hani ya ben kimseyi yiyemedim. Onun dünya rekorunu çekecek arkadaşlar. Agario'yu çekmemin sebebi, bakın yine söylüyorum, yanlış anlamayın. Sohbet edeceğiz. Yani bu öyle bir sohbet etmek için açtım bu videoyu. Diğer videolar gerçek olacak. Gerçek videolar çekeceğiz. Mesela Mortal Kombat videoları çekeceğiz. İşte arkadaşlar Mortal Kombat yüklü bir oyun olduğu için yani şey lan lan size demedim. Yüklü bir oyun olduğu için arkadaşlar, yani bayağı bir ağır bir oyun olduğu için bilgisayarımı ona hazırlıyorum arkadaşlar. Sözümüzün arkasında duralım şimdilik. Şeylik yapmayalım yani. Dıt geçelim de orada. Türk Telekom mu ne öyle bir yer var. O bizi şikayet mikayet eder şimdi. Dediğim gibi arkadaşlar nasıl güzel oynuyor muyum Agario'yu? Ben belki be-, siz, ar-, beni izleyenler arasında daha güzel oynayanlar da vardır. Evet arkadaşlar bu üçüncü oynamam. İnternetten üçüncü oynamam daha doğrusu. Bak oraya saklanıyor bak. Korkusundan oraya saklanıyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Mortal Kombat da çekeceğim. Şu sömestr tatili bir girerse tabi. Bizim de derslerimiz var. Onları halletmemiz lazım. Dersleri hallettikten sonra cezalı oyunlar videosu çekeceğiz. Arkadaşlar e, ben eskiden Call of Duty videoları çekiyordum. Deniz'de neydi? Deniz R S N. Deniz'in ismi Deniz R S N'ydi. Belki bilen vardır. Deniz R S N. Minecraft videoları çekiyordu arkadaşlar. Minecraft videoları çekiyordu. O da bizimle şu anda. Bizimle derken yanımda değil yani. O da bizim kanalımızda videolar çekiyor. Ona buradan teşekkür ediyorum. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler Türkiye. Neyse arkadaşlar, Osman Pazarlama diye bir tane de film çıkmış. Güzeldi, fragmanını izledim onun. Cinemasına gideceğiz. Neyse arkadaşlar, şu anda iyi ilerliyoruz. iki yüz yetmiş iki skor. Sol alt köşede skor yazar. Sağ üst köşede liste yazar. Evet. Nebulous da güzel skor yapmış ama Mirat. otuz bin yapmış. otuz bin. otuz bin ne demek? O oyun delisi. Evet arkadaşlar, oyun delisi beni yemez. Evet, aferin sana oyun delisi. Anlayışla karşılıyorsun. Oha. O ne? Tövbe station. Allahu Ekber. Bak Trakyalı varmış. Trakyalı. Ben dedim burada illa bir Karadeniz'de oluyor. Yerum seni. Mesela yerum. Yerum seni. Beni yemum. Kral geldi. Evet anlıyorum, kralın geldiğini gördüm ben şu anda. Abi birisini yemek istiyorum. Ben birisini yiyeceğim. Siz de Allahu Ekber, o kim? Evet bu da isimsiz bir yaratık.
Evet. Leaderboard lider tahtası arkadaşlar. Leaderboard orada bir isim değil o. Lider tahtası. Yanlış anlamayın. Ben ilk başladığımda leaderboard'u şey sanıyordum. Adamın ismi yazıyordum. Adam birinci sanıyordum. Baktım onun altında bir birinci daha var. Dedim ki herhalde bu liderlerin tahtası. Evet. Lider. Oo bak işte küfür yok. Sakatça şeyler yapıyorsunuz. Seni yiyeceğim. Sen göreceksin. Evet arkadaşlar. Hop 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 Allah'ını seveyim senin. Yürü be şuna karşı. Yeşilliği tutarım ben işte. Ay Aylin. Aylin'e bak. Aylin beni yeme. <laughs> Komik oldu. Seni yiyeceğim ama şeyli değilim yani. Seni oha oha onlar neci? Evet. Evet. Oha Agario online. Gerizekalı zaten online oynuyoruz. Manyak. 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 Abi ben bir tane adam yemedim ya. Öf. Şanım sıkıldı. Allah Allah. Arkadaşlar biz listeye giremeyeceğiz herhalde. Çünkü bu adamlar kaçıyorlar. Kaçıyorlar be ya. Kastamonu, Kastamonu diyor ya. Şeyde. Güldür güldür de. Diyor ki Fatih diyor sen nerelisin? Kastamonu diyor. Kastamonu'da diyor İngilizce mi vardı? Yoktu diyor. E niye diyor o zaman cappuccino diyor diyor. Oo yes. Yes evet. Ortalık elli altı oldu. Evet şu anda acayip derecede ortalık karıştı. Arkadaşlar. Hoppala. Mor beni yiyecek. Aylin, Aylin bak yürü git. Bak. Bak sinirleniyorum Aylin. Ya abi niye birleşiyorsun? Ben geliyorum sen birleşiyorsun ya. Ya bak şu adama yiyor adam ya. Of. Bu, burada ne yazıyor ya? Tövbe station ya Rabbi ya Resulallah. Hoppala. Bu hızlı kaçar şimdi arkadaşlar. Yiyemeyiz biz bunu. Heh, seni yesin o. Lan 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 lan. Arkadaşlar öldük. Neyse bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Siz diğer videolarımla sizinle görüşmek üzere. Listeye giremedik olsun arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. O arkadaşlar hani atmıştım ya ben M T A San Andreas şu oyun. Arkadaşlar dediğim gibi YouTube'a atarken bir sorun oluştu. Onu hallettim, tamir ettim ben.
Diğer videolarımda artık öyle olmayacak. Zaten bunda da olmadı gördüğünüz gibi. Sizlere arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda beni izlemeyi unutmayınız. M D Gamers kanalını takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hani diyorlar ya abone olmayı unutmayın sağ üst köşede. Ben onu yapamayacağım çünkü webcam yok arkadaşlar. Siz artık alttan abone ol dersiniz. Herkese güle güle. Ben İsmail. Herkese el sallayır. Goodbye.